Merhaba arkadaşlar. Bugün neden Ristek'in en büyük yalancı ve sahtekar olduğu hakkında konuşacağım. Ristek Paladins videomu çaldı. Bir de çalmadım dedi ama çaldı. İşte bu benim videoyu orijinal çekişim. Hey dostum, atımı sürüyorum. <laughs> Ben bir atım. Gel buraya. <laughs> Birinci kill. <laughs> İki. Ne?
Amına İşte üç.
İşte üç. <laughs> Dostum, dört oldu.
Amına ke. Arkadaşlar işte bu Paladins uğraşıyordu.
Dostum, ben Paladins'in ustasıyım.
Ben Paladins'in ustasıyım.
<laughs>
Rampage!
Aa! Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz kadarıyla Ristek benim videomu çalmış.
Sırada bu istek benim. Yalancı.
<laughs>
Yalancı.